Malatyalıyım. Arapgirliyim. Ataşehir'de ikamet ediyorum. Mobilya işiyle uğraşıyorum. Arkadaşımı desteğe geldim. İnşallah başarılı olur. Onu temin ediyorum. İnşallah iyi yerlere gelir.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Hoş geldin.
Sağ olun, sağ olun.
Evet. Artık heyecan falan kalmadı. Biz bize başladık konuşmaya. Sıkıntı yok.
Evet.
Biz bizeyiz. Güzel güzel soruları cevaplayacağız. Bakalım nereye kadar gideceğiz. Hazır mıyız?
Aynen öyle işte. Bir de kızım üniversitede okuyor. O okulu dondurduk. Yani buradan alacağım 3-5 kuruş neyse artık bilmiyorum. Nasip ne olacaksa.
İnşallah.
Ona destek olmak istiyorum.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Yani sıkıntı.
İnşallah. Peki. 2000 lira değerindeki ilk soru geliyor. Önden çekişli ve arkadan itişli genellikle hangisinden bahsedilirken kullanılan ifadelerdir? A. Otomobil, B. Spor ayakkabısı, C. Düdüklü tencere, D. Ortopedik yatak.
A. Otomobil son kararım. Teşekkürler.
5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Briyantin genellikle nereye sürülür? A. Dişlere, B. Saçlara, C. Gözlere, D. Tırnaklara.
B şıkkı saçlara son kararım.
Ve sırada 7500 lira değerindeki üçüncü soru var. Hangisi kendine güvenmekten gelen iftihar duygusudur? A. Gurur, B. Kapris, C. Heves, D. Kuşku.
Seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum. Seyirci.
Yarışmacımız seyirci jokerini kullanmak istedi ve seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Hangisi kendine güvenmekten gelen iftihar duygusudur? A. Gurur, B. Kapris, C. Heves, D. Kuşku ve cevaplama süresi olan 10 saniye başladı. Evet, seyircilerimizin %86'sı A, yani gurur demiş.
Evet, ben de onu düşünmüştüm ama işte heyecandan söyleyemedim gerçekten.
Sağlam alayım.
Evet, A gurur son kararım. Gururdan dolayı kendine güvenin. Teşekkür ediyorum.
7500 lira değerindeki üçüncü soru geliyor. Bu sesli bir soru. Önce stüdyomuzdaki sesi dinleyeceğiz. Sonra soru gelecek. Ve ses geliyor. Bestesi ve sözü de kendisine ait olan dinlediğiniz İçim Yanar adlı şarkıyı seslendiren kimdir? A. Müslüm Gürses, B. Azer Bülbül, C. Ferdi Tayfur, D. Adnan Şenses.
C şıkkı Ferdi Tayfur son kararım. Kendisine rahmetle anıyoruz. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Evet, geçenlerde kaybettiğimiz değerli sanatçımız Ferdi Tayfur'a ait bir şarkı. Ve sırada 20 bin lira değerindeki 5. soru var ve soru geliyor. Hangisinin sözlük tanımında çöl ikliminin görüldüğü yerlerde yetişen şeklinde bir ifade yer alır? A. Hurma ağacı. B. Servi ağacı. C. Çam ağacı. D. Lale ağacı.
A. Hurma ağacı son kararım.
Evet, sırada 30 bin lira değerindeki 6. soru var. Soru geliyor. Almanya'da düzenlenen 2024 Avrupa Futbol Şampiyonası finalinde İngiltere'yi 2-1 yenerek turnuva tarihinde 4. kez şampiyon olan takım hangisidir? A. Fransa, B. Almanya, C. Portekiz, D. İspanya. Jokerleri kullanabiliriz istersen. Bilen birisi varsa arayabiliriz veya
Yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
yarışmacımız yarı yarıya joker hakkını kullanmak istedi. Bu durumda iki yanlış cevap devre dışı kalacak. A. Fransa, D. İspanya.
Sürem bitmek üzere.
D. İspanya son kararım.
Sırada 7. soru var. 50 bin lira değerinde bir baraj sorusu. Umarım barajı geçeriz. Barajdan sonra yolculuk biraz daha farklı seyredecek.
Umarım. Evet Oktay Bey. Sağ olun.
Ve soru geliyor. Miskinler Tekkesi adlı romanın yazarı kimdir? A. Reşat Nuri Güntekin. B. Refik Halit Karay. C. Ahmet Hamdi Tanpınar. D. Cevat Şakir Kabaağaçlı.
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Nagihan Bilici, Levent Altınsoy, İlknur Bereket.
Evet. İlknur Bereket'i arayalım.
Peki. Kızın galiba değil mi?
Kızım evet.
Ne okuyordu?
Sağlık bölümü 2 yıllık. Konya Karaman'da. Ama dondurduk.
İlknur merhaba, Oktay Kaynarca, ben Milyoner Yarışması'ndan arıyorum. Nasılsın?
Merhaba, iyi akşamlar Oktay Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, babam bir soruda takıldı ve yardımına ihtiyacı var. Umarım yardımcı olacaksın.
Tamam.
Şimdi 30 saniyeliğine babanla birlikte soruyla seni baş başa bırakıyorum ve süre başladı.
Miskinler Tekkesi adlı romanın yazarı kimdir? Reşat Nuri Güntekin, Refik Halit Karay, Ahmet Hamdi Tanpınar, Cevat Şakir Kaba Ağaçlı. Miskinler Tekkesi adlı romanın yazarı kimdir? Reşat Nuri Güntekin.
Reşat Nuri Güntekin.
Peki tamam kızım.
Reşat Nuri Güntekin baba.
Tamam canım. Allah'a emanet ol, seni seviyorum.
Sen de Allah'a emanet ol.
Canım kızım.
Ben de seni seviyorum.
Kendine iyi bak. Sağ ol. Öptüm. Hoşça kal.
Bay bay.
Kızıma güveniyorum. A şıkkı Reşat Nuri Güntekin. Son kararım.
Barajı geçtik. Bütün jokerlerimizi kullanarak geçtik. Ama barajı geçtiğimiz için çift cevap joker hakkında kazanmış olduk. Artık bildiğin üzere süre sınırımız da yok. Sıkıştırmayacak bizi süre. Evet.
Evet Oktay.
Hazırsan. İyi misin?
Tabii.
Özel değilse.
Özel değil. Özel. Neler gelmedi ki neler yani. Ayrıyım zaten yani. Ayrı yaşıyoruz. Anneden falan ayrıyım. İki kız çocuğu. Ben burada yalnızım.
Ailevi problemler var.
Evet. Problem yok. Boşandık yani ben eski eşimden ayrıldım. Kız orada işte onlar orada. Hayat mücadelesi biraz zor. Ben elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum ama nereye kadar yani. Çalışıyorum. Ben müzikten de işte istediğim şeyi tutturamadık şu an. Mesela ben kaset de yapmışlardı bana Unkapanı'ndan Nilüfer şirketinde. Selam Şahin'in akrabası. Nihat Fırat hatta rahmetli oldu. Dizilerde oynayan şey var. Mert Fırat onun babası. Plak şirketi kaset piyasaya çıkmadan yandı. Benden önce Osman Yağmurdereli'nin kasetini çıkardılar. Osman Yağmurdereli, ben, Yaşar Özel aynı firmadaydık. Farklı arabesk okuyordum ben o zamanlar daha geniş. Nasip olmadı işte yani. Tutturamayınca da başka işlere yöneldik. İşte kızımın yani güzel bir yerde böyle
Kaset yandı mı bayağı bildiğimiz? Çıkacak.
yok öyle yanında değil, gazetede okudum ben de Unkapan'da plak şirketi, Nilüfer şirketi yandı diye. Yani aslında iflas etti demek ki.
İflas etti aslında.
Gazetenin yazma şekli öyledir. Şey oldu.
Biraz talihsiz bir yolculuk olmuş ya.
Çok ya.
Arkadaşının öyle bir cevap vermesi, kaset aşamasında böyle bir şey yaşanması.
Evet. Vermesi. Aynen. Aynen öyle.
Enteresan şeyler gelmiş hakikaten başına.
Evet. Daha diğeri de darbe filminde mesela Kadir İnanır'ın darbe filminde sene kaçtı hatırlamıyorum Muhtar Bey. 90'lı yıllar mı neydi? Benzeri aranıyor diye bir ilan vardı. Katıldım ben o yarışmaya. O zaman zayıftım 80 kilo falan. Beni seçtiler. Ümit Atakan, Fikret Akan, Menderes Samancılar. Darbe filminde oynadım gençliğini. Saçımı falan bıyığımı kestiler. Yani dublör gibi. Ağladım hatta berber koltuğunda. Söz dedi seni bir filmde başrol yardımcısı oynatacağım dedi. Yani burada da açık konuşmak istiyorum. Beraber olduğumuz zaman bir bayan arkadaş vardı. Onun numarasını vermiştim. O da bana söylemedi onu. <laughs> Yemin ediyorum o da söylemedi. <laughs>
<laughs> O zaman cep telefonu olsaymış hayatın düzelecekmiş.
Hem de nasıl sonra. O kadar sorma, evet sorma.
İcat edilmiş olsaymış başka türlü bir hayat olacakmış galiba, değil mi? Başka bir macera başlayacak.
Falan gerçekten. Aynen gerçekten.
Enteresan. Hep onu söylerim. Bazen başımıza gelen şeylere üzülüyoruz ama üzüldüğümüz şeylerin daha sonra karşılığında şunu söylediğimiz çok olmuştur. İyi ki olmamış.
Hı.
İyi ki olmamış. Çünkü hayat başka türlü sürprizler, başka türlü kapılar açıyor insana. O yüzden umudumuzu hiç yitirmememiz gerekiyor bence.
Evet.
Hep dik durmamız gerekiyor, hep çalışmamız, hep azimli olmamız gerekiyor.
İşte öyle oldum. Olmaya çalıştım.
Bundan sonra da ben aynı şeyi tavsiye ediyorum sana.
Eksik olmayın. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Belli ki hayat mücadelesinde önemli bir yol kat etmişsin ama bundan sonra da o aynı azim sana ihtiyaç olarak lazım bence. Değil mi?
Evet. Doğru.
100 bin lira değerindeki 8. soru geliyor. Genetik olarak normal ve sağlıklı bir insanda bulunan hangi organ daha ağırdır? A. Kalp, B. Pankreas, C. Karaciğer, D. Beyin.
Yani hangi organ daha ağır? Kalp, kalp değil, kalp. Kalp, kalp değil, kalp. Hayır. Karaciğer.
Bir gözünün önüne getir bakalım organları.
Evet, getiriyorum.
İstemeden Oktay Bey'i hatırladım.
İnsanda bulunan hangi organ daha ağırdır? Ağır.
Kalbi eledim dedin.
Eledim, evet. Kalbi eledim.
Başka neyi eliyorsun?
Başka şu an karaciğer değil de pankreas ağır.
Ağır, ağır, ağır bir organdan bahsediyorum.
Ağır bir organ, evet.
Büyük bir organdan bahsediyorum.
Büyük bir organ.
Joker hakkını kullanmak istedin. Şimdi ilk cevabını alalım.
C şıkkı karaciğer. Son kararım.
Ciğer geliyor değil mi gözünün önüne?
Ciğer, evet.
Evet. Kasaplarda her daim gördüğümüz bayağı böyle hani hatta evimizde alıp yaptığımız,
Hı hı. Yaptınız.
hacim olarak da bildiğimiz.
Hı hı. Pankreas. Teşekkür ederim Oktay Bey. Hay Allah razı olsun senden.
Ve sırada 200 bin lira değerindeki 9. soru var. Soru geliyor. Greco-Romen güreşte hangisi serbesttir? A. Rakibin yüzüne dokunmak. B. Rakibi kafa kola almak. C. Rakibin bacaklarından tutmak. D. Rakibin giysisinden çekmek.
Karakan'ın güreşte.
Rakibi kafa kola almak. Rakibin bacaklarını. Ben jokerlerim kalmamış. Kafa kol, kafa kola almak rakibi. Kafa kol aslında güreşte alınıyor, çekiyor elinden falan. Kafa kol serbest gibi. Greco-Romen'de yüzüne dokunmak. Rakibin giysisinden çekmek. Yüzüne dokunmak serbesttir. Yüzüne dokunabilirsin. Ben emin değilim Oktay Bey ya. Ben çekilmek istiyorum. Son kararım.
Cevap ne geçiyordu içinden?
Cevap ne geçiyordu? Yüzüne dokunmak geçiyordu. A şıkkı. Aa, kafa kol. Bak kafa kol da abi güreşte iyi biliyorum. Kafa kol var. Yağlı güreşte kafa kol demek. Kafa kol çekti falan diyorlar. Yağlı güreş için geçerli o değil mi Oktay Bey? O beni yanılttı.
Greco-Romen'deki özellik bel altına dokunmak yasak.
Minderde.
Evet.
Kafa kol. Evet.
Bu böyle bir stil. Evet, 100 bin lirayla uğurluyoruz seni.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar. Çok sağ olun. Oktay Bey teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.
Sevgili seyirciler.